Bir talep yok. Ancak biz bu talebin bir sahibi olduğunu da biliyoruz. Bu talep arkadaşlar kendisini Milli Eğitim Bakanı sanan Bilaloğlu'nun talebidir. Bu talep arkadaşlar kendi çocuklarını asla İmam Hatiplerde okutmayan AKP'li vekillerin talebidir. Bu talep gerici vakıfların yöneticilerinin talebidir. Bu talep Eğitim Bir Sen gibi gerici sendikaların talebidir. Ve biz bu talebi boşa çıkartacağız. Bugün buradaki kalabalıkta aslında bu talebin boşa çıktığının en güzel göstergesidir bizce.
AKP elini eğitimden çek!
AKP elini eğitimden çek! AKP elini eğitimden çek! Şimdi arkadaşlar bir başka konu değinmek istediğimse şu TEOG belası. Biliyorsunuz bu yıl yani uygulamaya başladıkları bir yerleştirme sistemi bu TEOG, liseye yerleştirme sistemi. Şimdi biz burada geçen hafta sonuçları açıklandı biliyorsunuz ve buradaki rezaleti hepimiz gördük değil mi? Yani gayrimüslim aslında hani dini eğitim alması gibi bir şey söz konusu olmayan yaklaşık 40 bin öğrencinin İmam Hatiplere zorlandığını, zorla kayıtlarını yaptırıldığını gördük. Şimdi bu bir rezalet, bu onların dinsel eğitim çılgınlıklarının bir göstergesi. Ben buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Derhal şu TEOG denilen rezalet sistemi kaldırmalılar. Bunun uygulamasına son vermeliler. Bir daha böyle bir sistemle yerleştirilmek istemiyoruz. Bunun bir liseye yerleştirme sistemi olmadığını görüyoruz. Bu sistem İmam Hatiplerin zorlama sistemidir. Başka da hiçbir şey değildir. Çöpe.